Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirirsiniz. Sabahın biraz erken saatinde bugün beraber, en azından ben bu videoyu bayağı erken bir saatte çekiyorum. E, dün Celta Vigo karşısında Real Madrid tabii yenildi. Arda Güler ilk on birde başlamıştı maça. E, tabii ki gönül ister ki Arda Güler'in ilk on bir başladığı maçlarda Real Madrid üç sıfır dört sıfır maçları kazansın. Ama işte bazen işler ters gidiyor. Fakat bir de hakeme de ayrı bir parantez açmak lazım. Gerçekten eğer bu hakem dün Süper Lig'de bir maç yönetmiş olsaydı işte bilmem ne stadyumunda kara gece paylaşımları yapılırdı. Gerçekten rezalet bir hakem vardı. Özellikle de oyuncuların sinir katsayıları arttığı zaman ortamı sakinleştiren değil daha da geren bir hakem. Ee, enteresan kararlar da verdi. Bence yanlış verdiği de çok karar var maç içerisinde. Ki zaten e, İspanya'da da tartışılan bir şey şu anda. Önce Arda Güler'le başlayalım. Arda Güler'in e, istatistikleri: yetmiş dört dakika oynadı Arda Güler. yetmiş dokuz kez topla buluştu. elli sekiz pas yaptı. elli üçü isabetli. Bu da yüzde doksan bir e, pas isabet oranı demek. on defa orta yaptı. İkisi isabetli bu ortaların. Tabii ki bu kornerler de içinde bunun. E, bu noktada maçın en iyi istatistiği, en çok orta yapan ismi oldu Arda Güler. Ve iki kilit pasla da maçın en çok e, kilit pas yapan üçüncü ismi oldu. dört şut denemesi var ki bu dört şut denemesiyle maçın en çok şut çeken ismi. Bu şutlardan da ikisi isabetliydi. Ve e, dörtte iki isabetli de isabet oranında en çok isabet bulan ikinci ismi oldu. Ve ceza sahası dışından e, ve ceza sahası içinden, e, ceza sahası dışından da bir ve içinden de üç olmak üzere yine maçın en çok e, şut denemesi yapan ismi oldu. Bu nedenle Arda Güler'in sıfır nokta elli dokuz x gol beklentisi oranı oranına sahip oldu. Bu da maçın en çok e, gol beklentisi olan ikinci ismi Mbappe'den sonra. E, rakip ceza sahasında tam sekiz defa topla buluştu Arda Güler ceza sahası içerisinde ve bu noktada da en iyi ikinci istatistiği elde etmiş oldu. Bir de gol pozisyonu var, kaçırdı. E, isabetli şut gol beklentisi de sıfır nokta otuz üç G X olarak kayda geçti. Defansif olarak da bir defa topla uzaklaştırma, beş ikili mücadeleye girmiş ama bu ikili mücadelelerden sadece birini kazanabilmiş Arda Güler. Ee, Bu doğrultuda yetmiş dört dakika oynadı ve yerine Gonzalo oyuna girdi. Tabii Gonzalo'nun oyuna girmesiyle ilgili biraz da taktiksel bir değişiklik o. Yani daha forvet aldı, biraz daha önde basan bir ismi aldı. Arda Güler'le ilgili aldığımız notlarda da açıkçası yirmi yedinci dakika korkuttu beni. Çünkü zemin çok kaygan. Yani oyuncular düştü. yirmi yedinci dakika Arda Güler de düştü ama çok böyle tehlikeli düştü yani. E, sakatlık geçirebilirdi. E, iki kötü şut çekildikten sonra otuz üçte karşısında gördü Arda Güler ve çok güzel bir soluna çekip şut çekti ama yerden çekti. Kaleci kurtardı. E, otuz yedinci dakikada Mbappe, önce Vinicius Mbappe, Mbappe ondan sonra Arda Güler'i gördü. Ceza sahası altı pasın iç, yani altı pası penaltı noktasının o civarlarında top biraz gerisine düştü Arda Güler'in ama direğin yanından avuta vurdu. Daha fazla etkiliydi Arda Güler maçta. E, bunu gördük. Kendi inisiyatifiyle ceza sahasına girdi. E, bunları gördük maç içerisinde. Tabii çıkan haberler var. E, One Futbol'da bir haber var. E, Ancelotti Arda'yı neden yedek bıraktığını şimdi anladık gibilerinden Arda Güler'i hedef alan bir yazı kaleme almışlar. Çok uzun uzun tabii ki anlatmayacağım. Xabi Alonso e, toplantıda, basın toplantısında çok net bir şekilde hakemi eleştirmiş ve çarşamba günü açıkçası tabii ki de hiçbir e, teknik direktör ya biz e, maçlarda zorlanıyoruz demez. Tabii ki e, kazanacağız der ama Xabi Alonso öyle bir kazanacağız dedi ki Manchester City maçını, yani kendisi de farkında bazı şeylerin çok zor olduğunu ki yani City'de şanslarına inişli çıkışlı bir performans, yani maçı kaybedebilir. City tarihi farklı atabilir. E, inanılmaz el bombası gibiler şu anda. Kaybettiğimiz puanlar önemli dedi Xabi Alonso. Arda Güler'le ilgili özel bir şey sorulmadı ama Mastantuono ile ilgili soruldu. Onlar ne zaman oynayacak? Onlar da en kısa sürede e, sahada göreceğiz gibi bir açıklama yaptı. E, onun dışında Luis Nieto As gazetesinde bir yazı kaleme aldı. Bu yazı önemli. Neden? Çünkü işte e, Real Madrid'deki futbolcuların bazı sorunlarını anlatıyor ve orada Arda Güler'le ilgili tek bir cümle kullanmış açıkçası. Bellingham ve Arda Güler arasında ilk on birde başka bir çatışmaya yol açacak. Neymiş bu? Camavinga'nın dönüşü. Manchester City maçı için söylüyor bunu. <clears throat> Zaman zaman da Bellingham ve Arda Güler e, uyumlu olamıyorlar. Ama Xabi Alonso da bunu devam ettiriyor noktasında bir e, paragrafı var e, arkadaşın. E, şey e, Luis Nieto. E, Arda Güler'le açıkçası Arda Güler öyle bir maç çıkardı ki maç kaybedildi.
Ama kimse faturayı Arda Güler'e çıkaramaz. Çünkü gerçekten e, çok iyi bir mücadele verdi maç içerisinde. Özellikle en çok gol pozisyonuna giren isim yine Arda Güler oldu ki bir gol pozisyonu daha var. Ee, yine sağ e, ceza sahasının sağ çaprazından içeri çalım atarak girdi. Ama orada da açısı kapandı. Kaleye mi şut çekse yoksa içeride Vinicius'u mu görecek derken kaleyi tercih etti ama zaten açı çok kapanmıştı. Ee, ve bütün kornerleri kullandı. Kornerlerin ikisi de çok tehlikeli oldu. Onu da biliyoruz. As gazetesinde bir de Xabi Alonso'yu eleştiren Jose Felix Diaz'ın bir yazısı var. Burada da e, maç içerisinde olanlardan Xabi Alonso'nun habersiz olduğunu, e, önce Rodrigo'yu sonra da Gonzalo'yu oyuna aldı. Yaptığı tek hamle bu kadardı demiş. Peki ben şimdi e, Xabi Alonso'ya tepkiler vardı. Bunlar tamamen e, anla, aktaracağım tweetler. Maçtan sonra İspanyol taraftarların attığı tweetler. Tam bir rezalet, tam bir yaratıcı oyuncu Arda Güler'i sırf lobisi yok diye oyundan aldınız. Vini ve Bellingham ise hiçbir şey yapmayıp oyuna devam etti. Peki Arda çıktıktan sonra ne oldu? Sıfır atak, sıfır yaratıcılık. Arda oyundan çıktığı anda tüm maç bitti demiş. Arda Güler bütün Real Madrid, başka bir isme geçiyoruz. Arda Güler bütün Real Madrid oyuncular arasında gerçekten en hareketli, istekli ve olgun oynayan kişiydi ve oyunu, onu oyundan çıkarmak yerine yanına destek verecek oyuncu alınmalıydı. Gerçekten dünkü maçta da ben hırsıyla Vinicius öne çıktı. Bir ara tribünleri falan da ayaklandırdı. E, onun dışında Arda Güler hırslıydı. Onu da burada eklemekte fayda var. Arda Güler sürekli inişli çıkışı dinamik tek oyuncu, oyuncu iken Bellingham yerine onu çıkarmak tam bir saçmalık demiş. Ee, bir başka taraftar da Xabi Alonso teknik direktör falan değil. Tek bildiği ilk değişikliği Arda Güler'le yapmak. Xabi Arda'yı savunmaya geri koyarsan çocuğun enerjisinin tükeneceğini anlamıyor musun demiş. Ve bir başka taraftar da bu maçta değiştirilecek son oyuncu Arda Güler olmalıydı. En çok pozisyon yaratan oyuncuyu oyundan alırsın ve bunu geride olduğun sırada yaparsın. Bunu daha önce denemişti ve işe yaramamıştı. Bu maç Xabi'nin demiş. Birkaç tane nokta koymuş. Ee, bir başka isimdir. Real Madrid'in Arda Güler'e güvenmiyorsa başarılı olmasını beklemek çok saçma. Bellingham'ı sekiz numaraya koy, Arda'yı on numaraya ver, sonra bak. Yoksa Xabi Alonso devre arasında forma giyemeyecek <laughs> demiş, teknik direktörlük forması. Ee, bir başka isme daha geçelim ve bitirelim. Ee, Bellingham'ın dönüşünden bu yana Real Madrid kötü oynuyor ve Xabi Alonso kötü performansına rağmen onu değiştirmeye cesaret edemiyor. Öte yandan Arda Güler kilit bir oyuncu olmasına rağmen sürekli oyundan çıkarılıyor ve bu da teknik direktör açısından haksız görünüyor demiş. Şimdi tabii ki ben çok erken bir saatte bu videoyu çektim. Belki siz dokuz dokuz buçuk gibi yayınlanacak, emin değilim.
Ee, ama gün içerisinde Real Madrid'le ilgili yazılar gelmeye devam edecek. Belki akşama bir video daha çekerim veya bundan hemen sonra bir video daha çekerim. Yani asıl spor yazarları ne diyecek, ben onu çok merak ediyorum. Çünkü Atletik Bilbao karşısında kazanıldığında Arda oyunda yoktu ve işte Real Madrid Arda'sız üç sıfır kazandı. Şimdi Arda'yla yine kaybettiler gibi bir algı mı yaratmaya çalışacaklar bilmiyorum ama e, sadece Arda üzerinden değil, Atletik Bilbao maçında Atletik Bilbao'nun kötü oynadığı bir güne denk gelmesi ve Mbappe'nin gerçekten de şov yaptığı bir güne denk gelmesiyle o maçın kazanıldığını söylemiştim. Muhtemelen dediğimizde çıkacak. Yorumlarda buluşalım. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğenmeyi unutmayın kıymetli dostlar. Hype'ınız varsa hype'ınızı alırım. Ben Oguzhan Poyrazoglu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.